Ne görecekler?
Ah, düşman görüldü. Öldü. Spike bende. Dolduruyorum. Yes be.
Bir düşman kaldı.
Helal lan, biz profesyonelsin.
Bomba dostum yolda. Oy, biraz soluklanalım kızlar. Düşman dolduruyorum.
Bot yedi herhalde. Helal olsun.
Güm.
Amma bokunu çıkardım mesela. Aynı yer, aynı yer.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir de bak.
Benim kopya iptal. Dikkat dikkat. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Bir dön A dön.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
A dönüyorum Cypher. Vur onu.
Vur.
Reis sen onu arkadan.
Sağ ol biraz.
Beyler B boş kanka, alsana.
Aynen gelin lan.
A boş.
Yo, Heaven var, Heaven var.
evet.
Ultim var, her şeyim var.
Benim kopya iptal.
B boş.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Hadi bakayım. Bomba dostum yolda. Yes be.
Bir düşman kaldı.
A var.
Geldim geldim la.
Hadi bakayım. Biri indi. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil. Yolda.
Oğlum ben oklarımla
Ben oynayamıyorum ya. Kusura bakmayın.
Hadi bakayım.
Şu tarafa dikkat.
Ay.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike bende.
Çaktım.
City var. Çok iyi.
Spike yerinde.
Ay.
Dolduruyorum.
Abi
Aha.
Yukarıda yukarıda. yüz on dört vurdum.
Dikkat dikkat.
Üste üste kutu üste.
Benim kopya iptal.
B geldi.
Kim bilir ne geldi eline.
Kör ettim onu.
Evet var bir tane.
A boş. Helal. Ace.
Ha, Ace Mace boş ver şimdi dur.
Ya pusmuş ya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Hazır değil.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Geri çekti, geri çekti.
Oh, dört.
Buraya geldi, geri çekti.
Bugün çok parça tesirliyim.
Sen var ya adamın dibisin.
Gelsene hadi Cypher. Kerim.
Aha adam bunun.
Tarek Spike taşıyıcısı düştü.
Al işte gel.
kırk yedi reis. Yandan vurdu.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım. Daha da kalmadı.
Orada ne oldu ya?
Abi Allah çarpsın kanser olacağım vallahi bak.
Geliyorlar.
Hedef yerde.
A gelin.
Ya o cana ihtiyacım var. Bey ölme.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Diyorsun oğlum. Taretlerim burada. B geldiler. Beyler B.
Hepsi kaçtı lan.
Aynen öyle.
Şunların peşinden bomba yollayayım dur. Dur.
Oha oha hepsi burada.
Robota
Bomba dostum yolda.
Oha oha oha. Oha. Oha.
Parça tesirliyim. Yes be.
Spike düştü.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Onun içinde bak. O şeyin içinde.
Dur la dur tamam.
Ay. Allah.
Yine biz mi kuruyoruz önce ya?
Son on saniye.
Bomba dostum yolda. Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Daha da kalmadı.
Geliyor, yanına geliyor.
Niye kaybettik?
Brimstone müzik dinleyemeyecek miyiz yani?
Helal olsun.
Moralimi alt üst ettim be ciğerim.